Güzel bir derbi zaferinin ardından Galatasaray'da son dakika takviyesi açıklandı. Son takviyemiz Roland Sallai, Fenerbahçe karşısında yaklaşık on beş dakika oynadı. Ve son saatlerde bir açıklama yapıldı. Genç sağ bek Sael Kumbedi, Galatasaray'ın planlarına resmen dahil oldu. Gelen bilgilere göre Galatasaray Lyon ile bir anlaşma üzerinde çalışıyor. Sael Kumbedi on dokuz yaşında ve Fransız futbolunun en önemli yeteneklerinden biri olarak Sacha Boey ile karşılaştırılıyor. Bu anlaşmayı çok ilginç buluyorum. Çünkü Sacha Boey iyi bir keşif oldu ve Sael Kumbedi kulübümüz için büyük bir sürpriz olabilir. Bana göre büyük potansiyele sahip bir gençle ilgili olduğu için yatırım yapılmaya değer. Peki ya siz? Galatasaray Sael Kumbedi ile müzakerelere devam etmeli mi? Fikrinizi belirtin.